Habana, Küba'nın başkenti. Burada neler olup bitmiş? İnsanlar niye bu kadar zengin değil? Niye evler neredeyse dökülüyor? Peki burada niye o kadar araba ya da araç ya da elektrik yok? Bunların hepsini birazdan söyleyeceğim. Öncelikle burada Küba halkı mutlulukla yaşıyormuş. Derken İspanyalılar e, burayı ele geçirmiş. Bütün Güney Amerika'da olduğu gibi neredeyse. E, burayı ele geçirince e, bu yine Şili'de olduğu gibi, Şili, Peru'da olduğu gibi e, bütün e, şey bina, bazı neredeyse bütün binaları yıkıp yeniden kendi kültürlerine özgü yapmışlar. Duvarlarda falan hep resim yapmışlar. Sonra e, adı neydi? Heh, Jose Marti. Jose Marti orada görmüş olduğunuz şair. Küba halkının özgüvenini kazanmıştır. Kendisi de Kübalıdır. Küba'ya destek vermiştir. Burayı ayaklandırmıştır. E, cesurlandırmıştır. Burayı e, yeter artık dedirtmiştir. Burada onun e, özgüveni sayesinde Küba halkı e, kendi kültürlerini kurmuşlardır. Amerika'da Amerika'nın biraz yardımıyla. Sonra Amerika'nın Amerika'da yaşayanlar e, orada e, şey içki falan içemiyormuş. Çünkü orada yasakmış. Amerikalar burayı keşfedince Küba'ya gelip burayı kullanmışlar. Ee, burada içki falan içmişler, sigaralar, şaraplar. Yani resmen arka bahçeleriymiş burası Amerika'nın. Tabii neden böyle? Çünkü buranın e, eski lideri bu o Amerikaların e, şey kuklasıymış. Amerika onun e, buranın lideri e, Amerikaların e, or, buranın eski liderinin ipleri Amerika'nın elindeymiş. Ama Küba halkı bu durumdan çok mutsuzmuş. Amerika ne derse şu olsun bu olsun o da tamam diyormuş. Küba halkı buna çok kızmış. Ee, sonra e, Camelo ve e, Che Guevara e, ve Fidel gemiyle buraya gelmiş. E, burayı e, yine savaş açmışlar. E, Josephine'i de alıp buraya savaş açmışlar. E, şimdi bunun adı neydi? Şimdi e, ama sonra e, Cabello ve e, daha sonra Fidel Che Guevara, Che Guevara'yı ve e, Cabello, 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 Cabello'yu alıp e, Küba'ya e, saldırıyor Amerikalara, Küba'daki Amerikalara savaş açıyor. E, sonra buranın eski lideri e, kaçıyor. Batista yani, adı Batista. Kaçıyor. E, sonra Amerikalar da ne yapacağını bilmiyor. Yani Batista gitti, liderleri gitti. Onlar da ne yapsın? Onlar da gidiyor. Ama sonra e, e, liderleri kim? Liderleri gitti. Liderleri Fidel oluyor. Heykeli yok. Birazdan onu e, neden olduğunu söyleyeceğim. E, Fidel başa geçiyor. Hayat daha güzel oluyor. Ama sonra e, Amerika yine buraya savaş açmak istiyor. Ama en büyük hatayı yapıyor. Domuzlar Birliği diye bir şey, e, bir yer heh, Domuzlar Körfezi diye bir körfez var.
Domuzlar Körfezi. Çok güzel.
E, orayla anlaşıyor ama rezil oluyor. Çünkü e, Domuzlar Körfezi çok kötü oluyor. Burayı e, Kübalılar bu o Domuzlar Körfezi'ni şıp diye yeniyor. Amerikalar e, iyice sinirleniyor. E, burada ticareti kesiyor. E,
Ne yapıyorlar? Ambargo yapıyorlar.
evet, ambargo yapıyorlar. Ambargo yapıyorlar, ticareti kesiyorlar. E, Küba ile Küba'ya ticaret yapmıyorum. Ticaret yapanla da ticaret yapmıyorum. Yani bu Küba'ya ben eşya falan vermiyorum. Küba'ya yardım edene ona da ticaret vermiyorum. Yani ona da yardım etmiyorum. O yüzden e, bak baktı Küba kimse yok ama e, Rusya Küba ile kanka olmuş. Rusya Küba'ya e, yani o zamanlar Sovyetler Birliği e, Küba'ya e, tanklar getiriyordu, arabalar getiriyordu. Resmen burayı e, cennet yapmıştı. Zengin bir ülkeydi çok. E, sonra Ee, Kübalılar dedi ki bir şey olmaz ya, zaten bize Rusya yardım ediyor, o bizim kankamız diyorlar. Sonra Sovyetler Birliği yıkılıyor. Ki, e, kimse de Küba'ya yardım edemiyor. O yüzden burası fakir oluyor. Yapacak bir şey olmuyor. Mesela buradaki tüm arabalar Amerikan arabası. Çok eskilere dayanıyor yani. Hiç bir araba e, hurda değil. Hurdaya atılmamış. Bütün arabalar e, ta bin dokuz yüzlere kalma. Burada e, Che Guevara'nın anıtı var. Burada e, Camelo'nun anıtı var. Burada da ünlü yazarımız e,
Jose Marti.
heh, Jose Marti var. Ama Fidel Castro'nun heykeli yok, anıtı yok. Dedi ki, o bu arada yüz yaşından sonra öldü. Dedi ki, ben ölünce kimseye faydam olmayacak. Benim ben ölünce hiç heykelimi falan yapmayın demişler. Demiş. O yüzden burada hiç heykeli yok Küba'da. O yüzden gelince hiç e, Fidel Castro'nun heykelini aramayın. Çünkü yoksa zamanınızı boşa harcarsınız. İşte Küba böyle. Sormak istediğiniz bir şey var mı?
Çok teşekkür ederiz Mete. Çok güzel anlattın. Küba'nın en başından sonuna kadar bütün e, hikayesi en güzel böyle anlatılırdı. Ağzına sağlık. Peki orada Hasta la Victoria Sempre yazıyor. O ne demek?
Ee, özgürlük için her şey. Yani evet, sonuna kadar özgürlük demek.
Evet, sonuna kadar özgürlük demek. Peki orada şimdi şu şekilde gösterelim. Vas Creen Fidel yazıyor Mete. Camilo'nun heykelinin orada. O ne demek?
Fidel bir konuşma yaparken, e, özgürlük konuşması yaparken e, soruyor Camelo'ya. İyi gidiyor muyum diyor. O da Vas bien Fidel diyor. Yani çok iyi gidiyorsun diyor. Ama o sadece basit bir söz değil. O şu ana kadar yaptığı tüm iyiliklerin, tüm başarıların söylüyor. Çok iyi gidiyorsun diyor.
Çok teşekkür ederiz Mete. Çok sağ ol. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.
Görüşürüz.